Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Allahümme yessir ve la tuassir. Allahümme temmim bil hayr. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehle. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırlısıyla itmam etmeyi, ikmal etmeyi nasip ve müyesser eyle. Allah'ım senin kolay kıldığından başka kolay yoktur ve eğer sen istersen gam ve kederi, hüznü, zorluğu kolay kılarsın. Değerli kardeşlerim, geçen dersimizde Mevlana Hazretlerinin Mesnevisinin on dokuzuncu beytine başlamıştık. Onun hakkında kısa bir bilgi arz etmiştim. Bugün ona devam edelim. Şöyle diyordu on dokuzuncu beytte: Bend buksel baş azad ey buser, çend başı bendisi mu bendizer. Ey oğul, boynundaki tasmayı çıkar, çıkar ki hür olasın. Daha ne zamana kadar altının ve gümüşün kulu, bendesi ve kölesi kalacaksın? Ve demiştik ki geçen dersimizde de maalesef bazı insanlar Yüce Allah'a kulluğun zevkine varamadığı için, engeller var çünkü, dinarın kulu, dirhemin kulu, elbisenin kulu, kaftanın kulu olabiliyorlar maalesef. Resulullah Efendimiz kendisi buyuruyor: Ta'ise abdud dinar ve ta'ise abdud dirhemi. Dinarın kulu küçük düşmüştür, tökezlemiştir. Dinarın ve gümüşün kulu tökezlemiştir. Yani dünyanın kulu. Tabi dinardan ve e, gümüşten maksat elbette onlarla satın alınan, başta onlar olmak üzere onlarla satın alınan dünya elbette. Dünyalık olan şeyler. Nedir dünya? Ed-dünya kullu ma lem yedhul ma'ake al-kabr. Seninle mezara girmeyen her şey dünyadır. Ziya Paşa rahmetlik şöyle diyor altın ve gümüşle ilgili: Sanma ki ey hace senden zer-ü sim isterler. Yevme la yenfa'u da kalbi selim isterler. Ey ahiret yolcusu kişi, zannetme ki vardığın yerde ahirette sana ne kadar altın gümüş getirdin diyecekler. Yok öyle bir şey.
Ya senden kalbi selim isteyecekler. Selim bir kalp. Şirkten, şekten, nifaktan, riyadan, günahlardan arınmış tevbekar bir kalp isteyecekler. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün mal ve çoluk çocuk eğer Allah yolunda değillerse, helaldan kazanılmamış, helala harcanmamışsa o mal ve çocuklarla dini bir terbiye görmemişse onların size bir faydası olmaz. <coughs> Faydalı olacak şey kalbi selimdir. Afetlerden selim olmak tabii kalbin özelliklerinden ve en güzel özelliklerinden, güzelliklerinden biridir. Değerli kardeşlerim, dünya, Hazreti Mevlana dünyaya işaret ediyor. Burada bir dünya var, bir de insan var, bir de o dünyanın insanın boynuna attığı kement var, bent var. Onu kırmak, ondan kurtulmak, o kayıt ve kuyuttan sıyrılmak lazım. Yoksa e, dünyaya olan bağlılık, bağımlılık getirir. Bağımlılık da ciddi ve derin bir gaflete insanı sürükler. Farkındadır veya değildir. Gaflet olunca söylenenleri duymaz, duysa bile anlamaz, anlasa bile onları infaz etmez, yerine getirmez. Uyku, yani derin bir uykuda olmamalı mümin. Mümin bedenine huzur verecek olan uykuyu almalı tabii. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا. Uykunuzu sizin için rahatlık kıldık diyor Yüce Allah. Elbette mümin yatacak, uyuyacak ama gaflette olmayacak, meyyit-i müteharrik olmayacak, hareket eden bir ölü olmayacak. İşte bu gafleti tard etmek için Allah'ın fazl-ı keremi yanında kamil, mükemmel bir mürşit olursa onun bereketiyle o insan o gafletten uyanabilir. Şair şöyle diyor: لَقَدْ أَسْمَعْتَ لَوْ نَادَيْتَ حَيَّا وَلَكِنْ لَا حَيَاةَ لِمَنْ تُنَادِي وَنَارًا لَوْ نَفَخْتَ بِهَا أَضَاءَتْ وَلَكِنْ أَنْتَ تَنْفُخُ فِي الرَّمَادِ. Senin çağırdığın diyor, diri olsaydı sana cevap verirdi. Sana cevap vermediğine göre demek ki onda hayat kalmamış. Sen horlar var, ateş parçaları belki canlanır da üzerinde bir şey pişiririm veya ısınırım diye üflüyorsun ama Ateş kalmamış maalesef sen, sen e, küle üfürüyorsun. Ateş yok çünkü. Onun için bazılarımız ne ezandan, ne sala sesinden, ne bir geçen cenazeden, ne bir olaydan ibret almıyor. Bu ne demek? Bu derin bir gaflet demektir. Bu gafleti doğuran şey doğrusu dünya sevgisidir. Kendisi değil, sevgisidir. Bir de haram olan dünya, caiz olmayan dünya engel oluyor. Engel oluyor. Ve demiştim ki geçen hafta tekrar e, belirtmekte fayda var. Hazreti Mevlana gibi birisine birisi geliyor. Diyor ki ben işte Yüce Allah'a yaklaşmak istiyorum, iyi olmak istiyorum, yanlış yoldan dönmek istiyorum. Neyin var diyor, diyor ki bir kese altınım var. Hikaye bu ya. Git altını işte şu nehre atıver. Peki diyor, gidiyor, e, geri geliyor. Attın mı? Attım diyor. Yok sen atmadın. Hadi git at bakalım diyor. Gidiyor bir naylona koyuyor, bağlıyor. Ondan sonra attın mı? Attım diyor. Yok atmadın. Git onu kesiver. Kesiyor. Hakikaten altınları suya bırakıyor. Sonra seyr ve sülüke başlıyor. Tezkiye-i nefs vesaire. Kısa zamanda bayağı mesafe elde e, kat ediyor. Aşamalar elde ediyor. E, kalbi nurlanıyor, nefsi böyle yavaş yavaş temizleniyor. Eskiden iyi bildiği şeyler meğer yanlışmış, zararlıymış. Bakışları değişti, duymaları değişti, hal ve hareketleri değişti. Tıpkı midesi tıka basa dolu olan veya ülser olan bir insanın hiç yemekten lezzet almadığı gibi, ama midesi tedavi olunca artık herhangi bir yemeği iştahla yiyor ya, e, bu da böyle oldu. Artık ibadetten zevk alıyor. Mesela namazın bitmesini istemiyor, Yüce Allah'ı zikrediyor vesaire. Bir gün e, onun şeyhi demiş ki, senin o attığın altınları sana geri iade edeyim. Yok yok efendim istemiyorum. Hiçbir ihtiyacım yok. Hayır hayır diyor. Şimdi o sana zarar vermez. Eskiden zarar veriyordu. Çünkü sen onu kullanmasını bilmiyordun. Sana yüktü. Şimdi o senin ahirette azık toplaman için bir vesile olur. Artık o sana yük olmaz. Sen ona hakimsin. O sana hakim değil, sen ona hakimsin diyor. Ve kerametle veya başka yollarla e, o şey efendi o kişinin altınlarını geri iade ediyor. Dünya böyle. Herkes dünyayı arzu edildiği gibi kullanamaz. Bazıları milyonlar taşıyor, umurunda değil, değer yargıları değişmiyor, yürüyüşü değişmiyor, bakışı değişmiyor, ibadeti değişmiyor. Bazıları biraz zengin oldu mu camiden, cemaattan kopuyor. Affedersiniz, eşini beğenmiyor. Bir an önce eşini yani bir, bir evlenmek istiyor, boşanmak istiyor, kabına sığamıyor.
Elbette bir insan ikinci evlenir falan. O ayrı bir konu ama şunu demek istiyorum. E, o dünya onu çok yoruyor. Bakışı değişiyor, bilmem du- duyması değişiyor, adımları değişiyor, kabına sığmıyor, kendi memleketinden başka memleketlere göçüyor. Sonra, sonra ölüm. Ölüm. Evet. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, dünyanın sebep olduğu, tabi dünya e, ra'su kulli hati'a, bir hadis bu. Dünya bütün muhabbetü dünya ra'su kulli hati'a. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Sevgisi. Sen dünyayı ne seviyorsun öyle fazla? Kardeşim bu dünya kalacak. Ya sen gidip bırakacaksın ya o senin elinden çıkacak. O zaman o zaman bu dünyayı ahirete vesile olarak kullanacağız. E, helalından elde etmeye çalışacağız. Helalini harcayacağız. E, kanaat getireceğiz, çalışacağız, çabalayacağız. Bir engel yok. Veren el olacağız. Veren el alan elden üstündür. El yedül ulya hayrun minel yedis sufla. Veren el altta da olsa, alan el üstte de olsa, alan e, veren el daha hayırlıdır. Bu arada eller dörde ayrılır. Hiç almayan, hiç vermeyen el. Kendi yağıyla kavruluyor. Ne alıyor, ne veriyor. İki, daima veren el. Ve en hayırlısı. Üç, daima alan el. Peki bu el kimin için alıyor? Kendi için alıyorsa üçüncüdür, başkası için alıyorsa dördüncüdür. İkisi de olur. Bir insan muhtaçsa alabilir. Mecbursa dilenebilir. Mecbursa. Mutlaka dilenmeden yaşayamıyorsa yok, o ayrı tabii. Ama birisi başkası için elini açar, hayır alır mesela. Birkaç kişinin tanıdığı emin birisi var. Misal, ona zekatlarını veriyorlar, sadakalarını veriyorlar. Senin etrafında fakirler var, bildiğin kimseler var. Sen bize vekaleten bunu fakirlere, müstahaklara dağıt dediklerinde o olabilir tabii. Bu da dördüncü el olmuş oluyor. Yani ne alan ne veren el, alan veren el, daima veren el ve alan el olmak üzere e, alimler bunu böyle dörde ayırıyorlar.
Mehabbetü dünya ra'su kulli hati'a, dünya sevgisi bütün hataların, günahların başıdır. Bugün dünyada gördüğümüz ve duyduğumuz, müşahede ettiğimiz zulüm sebebi dünyadır. Yahudiler eğer Müslümanlara, Filistinlere zulmediyorsa, soykırım uyguluyorsa sebebi dünyadır. Ne demek? Ellerindeki toprakları almak istiyorlar. Toprakların üzerinde kurulu olduğu o doğal gazı ve şeyi, işte benzin vesaire şeyleri elde etmek istiyorlar. Var çünkü o coğrafya bereketli bir coğrafya. Yüce Allah Müslümanlara rızkını böyle e, verdi ama Müslümanlar sahip çıkamıyor. Onlar sahip çıkamıyor demek istemiyorum. Onlar mağdurdur, onlar mazlumdur, e, onlar güçleri bellidir ama e, bütün bir İslam dünyası onlara pek sahip çıkamıyor. Ülkemiz elinden geldiği kadar çaba sarf ediyor. Sonucunu Yüce Allah Müslümanların yüzünü güldürecek bir konuma getirsin inşallah. Ha bütün dünya bu konuda ayrıca sınıfta kaldı. Dünya pek bir şey yapamıyor maalesef Yahudilere. Ha niye bunu yapıyorlar? Dünya için, dünya sevgisi için. Amerika Irak'a zulmettiyse, Amerika, Rusya vesaire bazı İslam ülkeleri Suriye'de zulüm işlediyse sebebi dünyadır. Kim sebebi ahirettir diye bir dünyadır. Fransa yıllarca Afrika'da zulüm işledi, soykırım yaptı, muzu daha ucuz yemek için, oradaki yeraltı yerüstü kaynaklarını çarçur etmek için. Hala elinden gelirse bunu yapıyor tabii. Ülkemiz bir miktar engel oldu, kendisi Afrika'ya gitti de belki Fransız zulmü biraz geride kaldı mesela. Şunu demek istiyorum, Resulullah Efendimiz ne buyuruyor? Dünya sevgisi bütün kötülüklerin başıdır. Hatta bazı Müslümanlar bazı Müslümanlara zulmediyor, kuyusunu kazıyor. O da dünya. Ya makam yüzünden, ya mevki yüzünden, ya dünya yüzünden, ya menfaat yüzünden. Değerli kardeşlerim, üzerinde konuştuğumuz dünya ahirette amel defterimizde sevap olarak olmayacak olan dünyadır. Yoksa salih mal, helal mal, salih insan için ne güzeldir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ni'mel mâlus salih lirraculis salih. Salih insan için helal mal ne kadar da güzeldir. Kazanan Allah'ın sevgilisidir. Veren Allah daha, daha üstündür. Kim dünyanın helaline kötü diyebilir? Asla. Benim bahsettiğim dünya e, insana zarar veren, değer yargısını değiştiren, zulme kadar götüren, harama götüren dünyadır. Hazreti Mevla'nın buyurduğu gibi bizi esir alan dünyadır e, aleyhinde konuştuğumuz dünya.
Altın ve gümüş güzel şeyler ama e, kenz olduğunda, biriktirilip zekat verilmediğinde Yüce Allah tehdit ediyor onların sahiplerini. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Altını ve gümüşü biriktirip Allah yolunda harcamayanlar diye onları tehdit ediyor. Yoksa altın hepimizin kullandığı, e, meşru ve helal olması kaydıyla gümüş hepimizin kullandığı büyük nimetlerdir. Kim bunlara ne diyebilir? Ama bunlar insanın e, kalbine girince değer yargıları değişiyor. Nerede kalsın? Masada kalsın, kasada kalsın, kesede kalsın. Onlar e, bizim kullanmamız için, ahiret azığı toplamamız için kullanacağımız şeylerdir. Şimdi e, günahlar ve iyilikler için Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir misal veriyor. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde bu misal. Resulullah buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, günahlarla günahlar işleyen sonra sevap işleyenin durumu şuna benzer. Bir sürü günah işlemiş, sonra aklına geldi, Allah hidayet verdi, sevap işliyor. Neye benziyor? Bir insan düşünün ki zırh giydi, çok dar bir zırh. Çelikten, demirden neyse onu sıkıyor. Bütün vücudunu sıkıyor. Bir hayır yapıyor, iyilik yapıyor, biraz genişliyor. Biraz daha iyilik yapıyor, genişliyor. Biraz daha iyilik yapıyor, genişliyor. Ta ki kurtuluncaya kadar. İşte e, günahların kuşattığı, dara soktuğu, boğmak istediği insan ancak sevaplar yaparak, hayırlar yaparak, tövbe ederek, istiğfar ederek, sadaka vererek, fakirlerin, miskinlerin imdadına koşarak e, genişliğe çıkabilir. Nitekim Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyuruyor. İttekillâhe haythumâ kunte. Ey mümin, nerede olursan ol, muttaki ol. Takvayı şiar edin. Yani mümin kal, günahlardan uzak dur, farzları yap, haramları bırak, sünnetleri yap, efendim e, mümkünse mekruhlardan da uzak dur. Takvanın her derecesini yaşa. Nerede olursan ol. Ebu Hureyre Hazretlerine soruyorlar takva nedir diye. Diyor ki, dikenli bir yolda yürüdüğünüzde dikenler elbisenize değmesin, takılmasın diye ne yaparsınız? Biraz sıyırırsınız, yani yukarı kaldırırsınız eteğinizi. İşte haramların içinden geçen bir mümin herhangi bir haram böyle afif davranır da eteğini kaldırırsa, haramlara bulaşmazsa buna takva denir.
İttakillâhe haythumâ kunte ve etbi'il hasenete seyyi'ete temha. Bakın, bir kötülük yaptığın zaman akabinde bir iyilik yap, onu götürsün. E, artılar eksileri götürür mü? Bu hadise göre götürür. Mesela bir insan aklına kötü bir şey geldi. Mesul değil ama estağfirullah desin. Peki birisinin gıybetini yaptı, hemen estağfirullah desin, helallaşmak mümkünse helallasın, değilse onun adına sadaka versin. Ona dua etsin. Ya hem gıybet ediyoruz hem boş boş oturuyoruz. Tamam, adam vefat etti. O zaman ona dua edelim. Ara sıra sadaka verdiğimizde onun adına da verelim. Belki Yüce Allah bizi o ahirette birleştirir, barıştırır ve biz o vebaldan kurtulmuş oluruz. Ve hâlikin nâse bi hulukin hasen, insanlara güzel ahlaklı davran. Bakın, İnsanlar deyince Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada ayrım yapmadı. Müslümanlara ahlaklı davran demedi, buyurmadı ya insanlara. Hepinizin malumu Resulullah Efendimiz'i e, gayrimüslimler bile ahlakında güven noktasında takdir ediyorlardı. İnanmıyorlar ayrı ama takdir ediyorlardı. Hatta Muhammedül Emin lakabını verdiler ona. Niye? Ahlakı mükemmel, elbette Yüce Allah'ın korumasında altındaydı, melek onun arkadaşıydı ama bizim de örnek almamız emrediliyor. Resulullah Efendimiz'den örnek alacaksak niye ahlakını almıyoruz da sadece işte sakal bıraktım diye ben ona tabi oldum diye kendimi e, şey yapıyorum sadece. İşte takka giydim falan. Güzel şeyler ama bunlar yetmiyor. Bir de insanlara yansıyan güzellikler var. Güzel ahlak, tebessüm sadakadır. Müminin yüzüne tebessüm sadakadır. Bu da güzel ahlaktan bir örnek. Huzil afve ve'mur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Affedici ol. İyiliği emret, söyle. Cahillerden yüz çevir. Cahillerden yüz çevir demek, cahilleri bırak, onlara bir şey anlatma, onlardan uzak dur demek değildir. Onlarla polemiğe girme, münakaşaya girme, tırmandırma demektir. Yoksa cahili bıraktık mı şeytanın elinde perişan olur. İslam bunu emretmez. Yazık o cahile ki alimlere sormuyor, yazık o alime ki cahillere öğretmiyor. Herkesin sorumluluğu ayrı. Herkesin sorumluluğu ayrı. Yetkisi, etkisi ayrıdır herkesin şüphesiz.
Demek ki günah işleyen bir insanın o günahlardan kurtulması için Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir örnek veriyor. Bir zırh giymiş birisi çok dar, onu sıkıyor, boğmak üzere. Bir iyilik yapıyor, genişliyor. Öbür iyiliği yapıyor, genişliyor. Öbür iyiliği yapıyor, genişliyor. Bir de bakıyor ki kurtulmuş. Yarım hurma ile bile olsa cehennemden korunun diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İttekun nâra velev bişikki tamretin. Ne demek o? Elinizde bir yarım hurma var. Bir fakire veriyorsunuz, bir garibe veriyorsunuz. Ağlayan bir çocuk annesinin kucağında, ona veriyorsunuz. Kim bilir belki bu sizin cehennemden kurtulmanıza vesile olur. Yarım hurma ile mi? Evet, yarım hurma ile. Çünkü küçük şey yoktur. Küçük şey yoktur. Böyle kitaplar da yazılmış. Ummadığın taş baş yarar gibi. O zaman mümin şu iyilik küçüktür yapmayayım dememeli. Şu kötülük küçüktür yapayım dememeli. Kötülüğün her çeşidine set çekmeli, küçüğüne büyüğüne, sevapların hepsine de elinden geldiği kadar kucak açmalıdır. Değerli kardeşlerim, Hazreti Mevlana'nın tekrar beytine dönecek olursak buyuruyor ki, ben buksel baş azad ey puser, ey oğul. Kime diyor? Kendi oğluna diyor, çocuklarına diyor, müritlerine diyor, Müslümanlara diyor, bize diyor. Hepimize diyor. Nasihat bu. Azad ol, hür ol, hür. Kaydı kuydu çıkar boynundan. Ne zamana kadar altının, gümüşün, dünyanın esiri olacaksın? Dünyaya esir olanlar hürriyetin tadını alamazlar. O zırhtan kurtulmadan, zırhtan rahat yüzü yok. Dünya Talut'un gölüne benziyor. Hazreti Mevlana'nın buyurduğuna göre dünya Talut'un gölüne benziyor. Kur'an-ı Kerim'de var. فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ اِنَّ اللّٰهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ. Kısaca, kısaca Talut seksen bin askeriyle Calut'a karşı cihada gitti. Çok sıcak bir gündü. Dediler ki biz susadık. İyi. Yüce Allah'a yalvardı. O Filistin'de bir nehir var. Dedi ki bu nehirden ancak elinizle içen içebilir. Doya doya içmeyeceksiniz.
İnna Allaha mubtelikum binahar femen şeribe minhu feleyse minni. Bak, çok içen benden değildir, haberiniz olsun. İlle men igtarafa gurfeten biyedih. Eliyle böyle içen bendendir. İndiler o nehre, doya doya içtiler bazıları, bazıları emre imtisal ettiler, sadece elleriyle az aldılar. üç yüz on üç kişi ashab-ı kiramın Bedir'deki sayısı. Bir de Resul olan peygamberlerin sayıları. yüz yirmi dört bin peygamber var. Bunlar da Resul olan üç yüz on üç kişi diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer'in hadisinde. Peki çok içenler, az içenler. Sizce cihada gittiklerinde kim daha güçlü olmalı düşmanın karşısında? Çok içenler. Hayır, öyle olmadı. Çok içenler hantalladılar, korktular. Bugün biz Calut'un karşısına çıkamayız dediler. Ama az içenler, emre imtisal edenler dediler ki kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesireten biiznillah. Nice az grup çok gruba galip geldi. Bakın az içenler güçlü, kuvvetli, iradeli oldu. Çok içenler hantalladı. İşte dünya diyor kim? Ahmed-i Faruki Serhendi diye Hazreti Mevlana misali değerli bir zat. Diyor ki dünya Talut'un gözüne, e, gölüne benziyor. Çok içen hantallar. Helal bile olsa hantallatır insanı. Çünkü helalın hesabı, haramın azabı var. Şu aklımızda kalsa yeter. Haram olan dünya, mekruh olan dünya, gayrimeşru dünya Talut'un gölüne benziyor. O kıssaya baktığımızda ne demek olduğunu zaten çoğumuz okumuşuzdur, duymuşuzdur. Değerli kardeşlerim, ezan okunuyor. Son cümlemiz şu olsun. Nakşibendi tarikatının sırtına mührünü vuran Muhammed Bahaddin Nakşibendi Hazretlerine soruyorlar. Silsile-i şuma bekuca mireset. Sizin silsileniz, zinciriniz yani. Zincirin halkaları, silsile. Nereye kadar varıyor? Ne demiş biliyor musunuz? Kesi be silsile-i becai ne mireset. Zincirle, silsileyle kimse bir yere varamaz. Bunun iki manası var. Bir, yani altın ve gümüşe, dünyaya esir olan, dünyanın boynunu zincirlediği insan bir yere varamaz ki. Çünkü kayıtlı, esir. İki, benim babam şöyleydi, benim dedem şöyleydi, benim şeyhim şöyleydi diyerek bir yere varamazsınız. Ya kendiniz ne yapıyorsanız osunuz.
Bitti. İnne akramakum indallahi etkakum. Efendim en kerim, en güçlü, kuvvetli Allah'ın yanında e, kıymetli, efendim e, takvası bol olandır, ameli bol olandır. Resulullah Efendimizin Hazreti Fatıma'ya ve akrabalarına söylediğini hatırlayalım. Ey işte Kureyşliler, ey Beni Haşim, ey Safiye, ey Fatıma radıyallahu anhum ecmain, kendinizi Allah'tan satın alın, ben size bir şey yapamayacağım buyurduğunu hepimiz biliyoruz. Ama biz aynı zamanda Resulullah Efendimizin başta uzma olmak üzere diğer bütün şefaatlerine da inanıyoruz. Yüce Allah, başta Resulullah'ın, peygamberlerin, velilerin, şehitlerin ve Yüce Allah'ın kendilerine izin vereceği kimselerin şefaatine nail eylesin. Silsileyle değil, amelle. Tabi Allah'ın amele ihtiyacı yok ama emrediyor. وَافْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Çok hayır yapın, öyle kurtulursunuz. Kendi buyuruyor. İhtiyacı da yok. Onun için fırsatlar eldeyken, dişlerimiz lokmamızı çiğniyorken çiğneyelim. Elimiz sırtımızı kaşıyorken kaşıyalım. Rüzgar lehimize esiyorken harmanımızı savuralım. Her an her şey olabilir mi? Olabilir. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin. Subhanakallahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk. Lillahi Teala'l Fatiha.